Güzelim kalbimle bağlıyam sənə, əziyyət verərmi sevən sevənə? Salan yar, sənsiz yaşaya bilmərəm. Ey sevgili canan, saf sevgimə inan. Yandırdın qəlbimi aman, ey qaşları kaman, bəni dərdə salan yar, sənsiz yaşaya bilmərəm. Ey sevgili canan, bu eşqimə inan.
Herkese merhaba. Bugün Denizli Buldan'a geldik. Küçük bir Denizli gezisi yapmayı düşünüyoruz. Kamp yapmak için Buldan Süleymanlı Yayla Gölü'ne geldik. Yanında bir tane köy var. Köyün içinde restoran var. Hemen yaylanın yanında bir tane bir abinin yeri vardı. Adını unuttum şimdi. Ama orada da hem kamp hem mangal hem de restoran olarak ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Zaten köy var, işte cami var. İşte su kaynağıdır ya da yemeğinizi getirmediyseniz yemek yiyebilirsiniz. Onun dışında buraya insanlar daha çok piknik için falan da geliyorlar hafta sonları. Ama yayla akşam gerçekten çok soğuk oluyor. Dün gece -5, -6 derece falandı. Zaten dün geceki görüntüleri şimdi getiriyorum. <laughs> Onun dışında sabah iyiyiz. Şimdi çayımızı yapıyorlar. İşte bir kahvaltı falan yapacağız. Ondan sonra buradan direkt Pamukkale. Yayla hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yayla mükemmel. Bir de saat 8'de kalktım ben.
He.
Mükemmel bir doğa olayı vardı. Sis vardı. Güneş ışığıyla mükemmel gözüküyordu sis.
Dün geceki sis nasıldı? Gölden yavaş yavaş geldi.
Yok olduk.
Aynen.
<laughs>
Sisin içine gömüldük.
5 metre ötesi gözükmüyordu. Oğlum tenekenin başında ısınmaya çalışan tinerciler gibi duruyorlar zaten. Harbi ya.
Çubuğumuzu da karıştırıyoruz.
Karış. Bıçağı ama şey gerek.
Sen de iç yavrum, sen de iç.
Oğlum seninkine bak bir de benimkine bak ya.
Ayıp değil. Aha.
Benimkinin yarısı var lan.
Bana ne? Öyle Niye?
Niye ben çay içmiyorum? Ben niye çay içmiyorum?
İçiyorsun işte.
Bir şuna bak bir de şuna bak.
Al.
Tamam.
Ver lan çayımı.
Herkesten önce ben kalktım.
Şu an buradayız.
Haritası. Şu Antik Yunan'dan ve Doğu Roma'dan kalan en önemli tiyatrolardan bir tanesiymiş. Efes'teki tiyatrodan sonra en büyük ve akustiği en iyi olan tiyatro Hierapolis'teki şeymiş. Antik tiyatroymuş. Mağduruz. Lütfen yardımcı olun. Müzelere giremiyoruz.
Bak bir işte. Sakın sakın YouTube'da kötümser olarak anlatma bunları. Mağdur olduk filan deme.
Niye mağdur oldum?
<laughs> Sağlıklığını kaybetti salonda.
Hierapolis, Yunanca kutsal şehir anlamına gelmektedir. Pamukkale, Denizli yakınlarında bulunan bir antik kenttir. Antik coğrafyacı Strabon ile Ptolemaios verdikleri bilgilerde Karia bölgesine sınır olan Laodikia ve Tripolis kentlerinin yakınları ile Hierapolis'in bir Frigya kenti olduğunu ileri sürülmektedir. Kentin kuruluşu hakkında bilgilerin kısıtlı olmasına karşın Pergamon Krallığı zamanında 2. Eumenes tarafından M.Ö. 2. yüzyıl başlarında kurulduğu ve Bergama'nın efsanevi kurucusu Telepos'un karısı Amazonlar Kraliçesi Hera'dan dolayı Hierapolis adını aldığı bilinmektedir.
Gördüğümüz yer Hierapolis'in hamam bazilikası. Önce hamam olarak tasarlanmış, sonrasında hamam ortaya alınarak bazilika şekline dönüştürülmüş. Yıkandıktan sonra ibadet edilip öyle şehre kabul ediliyormuş insanlar. Farklı şekilde şehre giremiyorlarmış.
Şu an Agora'dayız. Burası da gördüğünüz Kuzey Roma kapısı. Şu tarafta gördüğünüzde Güney Roma kapısı olması lazım.
Burada da neler var?
Bu taraf galiba su kanallarını içeren kısımmış. Adı neydi? Latrina. Bir tarafından kirli su, bir tarafından da temiz su akıyormuş. Çok güzel değil mi lan? Şu işlemelere baksana.
Müthiş. Yakınlaşalım mı?
Olur. Şu ortada herhalde yönetim tabakasının oturacağı yuvarlak bir şey var. Gördün mü? Şey diyordu ya.
Şurası.
Neyin diyordu? Burayı yönetenin adı kral değildi de. Neyse, yönetici kesiminin oturduğu şu mermer tabaka varmış öncesinde. Bu gördüğünüz yapı ise Hierapolis'te bulunan anıtsal çeşme. Yanında bir tane beyaz heykel var ama çok yeni yapılmış gibi duruyor. Bunu çıkartmış olamazlar herhalde ya. Giriş ücretsizdir diyor. Herhalde havuza girmek ücretli mi?
Evet, 50 lira. 6-12 yaş. Şurada yazıyor 20 lira.
Ha.
Yani biraz pahalı.
Ama antik havuza giriyorsun.
Antik havuz tabii.
<laughs>
Eski Friklerin, Yunanların girdiği yer.
Antik havuzun bulunduğu bölgede müze mağazası falan da var. Apollo Kafe.
Travertenler karstik kayaç yapısıyla kimyasal tortul kayaçlardan oluşmuş. İçerisine su ve rüzgar aşındırmasıyla şöyle şekiller almışlar. İçindeki kayaç yapısı su değdiği zaman kışın suyun ısınmasını, yazın ise suyun biraz daha soğuk olmasını sağlıyormuş. Denizli'nin en büyük meydanlarından bir tanesindeyiz. Çınar Meydanı.
Yapanlar var ya bizden.
Denizli'nin ünlü hayvanı horoz hemen <laughs> arkamızda.
Allah aşkına bu ne?
Camdan yapılmış bir heykel bu. Valla tek işlek meydanı bu herhalde zaten Denizli'nin. Onun dışında pek bir şey yok. Ve en ünlü tatlıları Hacı Şerif tatlısı. Birazdan Hacı Şerif tatlısını yemeye gideceğiz. Onun dışında ünlü bir şey var mı? Bizim bildiğimiz yok.
Abi bir de şu cami var bak.
Denizlilerden. Aynen, Denizlilerden özür dileriz.
Şu cami.
Ama onun dışında ama aynen Buldan Yaylası var.
Buldan Yaylası var.
Zaten Buldan Yaylası'nda kamp yapıyoruz. Onun dışında meydanı da zaten size gösterdik. Buradan tatlı yemeğe gidelim. Ondan sonra yaylamıza döneceğiz zaten. Hacı Şerif'i anlatacaktım.
1938'de Babadağ'da bir tane Şerif amcamız varmış. O düğünlerde tatlı falan yapıyormuş. Sonra demişler ki aa sen bir tane dükkan aç, çok güzel yapıyorsun falan filan. O da demiş ki hacca gidip gelmeden olmaz, ismim havalı olsun demiş. Hacca gitmiş, <laughs> hacı olmuş. Sonra Hacı Şerif demişler, dükkan açmış. Öyle o zamandan beri tatlı falan yapıyor işte. Tatlılar da geldi.
Teşekkür ederiz.
Bence oldukça güzel.
Bitirmişsin zaten. Tebrik ediyorum.
Harika, 10 numara yani. Buraya gelirseniz yemeden gitmeyin.
Ne bu, bıçak mı?
Şov yapmayın şov.
Perfect.
Perfecto.
Benim zaten her zaman favorim. Favorim.
İrmik helvası altında dondurma. Bu kadar basit bir şey. Ve bu kadar meşhur olması çok saçma.